Merhaba çocuklar, ben Gümüşpınar Kreşi'nden Ebru Öğretmen. Bugünkü etkinliğimizde sizlere ben eşlik edeceğim. Hazırsanız eğlenceli etkinliğimize başlayalım. Etkinliğimizin adı ıslanmayan kağıt deneyi çocuklar. Malzemelerimiz su dolu bir kap, bir adet bardak ve kağıt peçete. Öncelikle bardağımızın içine kağıt peçetemizi buruşturup, içine sıkıştırıp yerleştiriyoruz. Daha sonra bardağımızı ters çevirip dik bir şekilde su dolu kabımızın içine yavaşça batırıyoruz. Bakalım kağıt peçetemiz ıslanacak mı? Evet, yavaşça kaldırıyoruz. Peçetemize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi peçetemiz kuru kaldı. Sebebi çocuklar, bardağımızın içindeki hava basıncı suyun basıncından daha fazla olduğu için peçetemiz kuru kaldı. Eğer bardağımızı eğik bir şekilde suyun içine batırsaydık peçetemiz ıslanmış olacaktı. Evet, etkinliğimiz burada sona erdi çocuklar. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.